İnsanla iletişim kuracak. Peki bu yapay zeka insanla niye iletişim kurmak istiyor?
Evet.
Çünkü insan beynini taklit etmek istiyor. Ama neyi? Veriyi değil artık.
Neyi?
İnsan veri, o şeye ihtiyaç duymuyor artık. İstatistiki verilir. Geçti onlar. Ne demiştim girişte? Artık senin ne hissettiğini, senin ne düşündüğünü, senin duygularını öğrenmek istiyor. Bakın bazı dijital platformlar var.
Onu
Adını vermek istemiyorum. Bazı dijital platformlar var. Oraya üye olurken bazı sorular soruluyor. Sorulara dikkat ettiniz mi? Sorulara değil. Şu an sorular şöyle mi soruluyor? İşte hangi takımı tutarsın? Sevdiğin renk nedir? Uğurlu sayın kaçtır? Bunlar mı soruluyor artık?
yok.
Hayır. Bak ne yapıyor Beyza Hanım. Çok ilginç. Diyor ki mesela Türkiye, Türkiye özelinden gidelim.
Tamam.
Türkiye'de kim var? İşte örnek diyelim. Bir mezhepsel ayrışma yapmak istiyor. Şu kişiler var. İşte yirmi ile yirmi beş yaş grubu arasındaki işte şu gruba ait şu kadınların duyguları nedir? İşte otuz ile otuz beş yaş arasındaki, işte kırk ile kırk beş arasındaki mezhepsel düşünce, fikir, ideoloji, bu kişilerin ne hissettikleri, ne düşündükleri. Ya siz iki bin on altı yılındaki e, Columbia Analytica'nın yaptığı çalışmaları izlemişsinizdir, bakmışsınızdır oraya.
İnsanların duygularla ilgili mi yine?
Hayır, siyasi tercihleriyle alakalıydı.
Duygu yönetimi.
Amerikan seçimlerini manipüle etmişlerdi ya.
Hmm, evet.
Hatırladınız mı onu? iki bin on altı yılında, bakın dokuz yıl önceden bahsediyorum. iki bin on altı yılında Columbia Analytica çal-, bunu kendileri belgesellerinde çektiler ya. Hatta bunun filmini, dizisini yaptılar.
Evet.
Ben izledim oradan.